Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Bir bedelli sermaye artırımı, bir de bedelsiz sermaye artırımı kararı çıktı. Link bilgisayarın bedelsiz sermaye artırımı kabul edildi. E, baktığımız zaman mevcut sermayeleri beş milyon beş yüz bin, yeni sermayeleri ise on bir milyon. E, bedel sermaye artırımı tamamen e, iç kaynaklardan karşılanacak beş milyon beş yüz bin şeklinde. Trabzon Sportif e, Yatırım ve Futbol İşletmeciliği Ticaretinde bedelli sermaye artırımı karşılandı, yani kabul edildi. E, mevcut sermayeleri iki yüz otuz altı milyon üç yüz doksan bin, yeni sermaye ulaşılacak sermayeleri ise beş yüz milyon. Bedelli sermaye artırımları iki yüz altmış üç milyon altı yüz dokuz bin arkadaşlar, bilginiz olsun. E, ben daha bülteni net olarak incelemedim. E, tam olarak inceledikten sonra sizlerle e, geri kalan paylaşımları da yapacağım. En azından videoda uzun olmaz. E, şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.